Şeyh Zayed Camii Karayolu ile Abu Dabi diyelim. Başlık. Maşallah maşallah adamlar değişik bir mimaride yapmışlar. Minareleri farklı biraz daha. Kubbeleri farklı.
Ama biz de binecek. Bak gördün mü biniyorlar.
Sıcaktan yandık. Türkiye'de havalar nasıl bilmiyorum ama caminin bahçesi, yapay havuz var.
Tamam efendim.
Sütunlar bu şekilde. Caminin içerisi mis gibi koku, buz buz.
Bırak lan bırak şimdi olmaz şimdi. Şimdi.
Ben şuraya çekeyim. Çok güzel ya.
Aa burada abdest alalım.
Evet hocam.
Ha.
Hava nasıl hocam?
Hava güzel. Gayet güzel. Gezmesi güzel.
Cami nasıl hocam?
Cami de güzel. Buraları gezip işte yani bir daha e, gelen belki gelemem. Gelemem ben bir daha. Nerede geleceğim?
Nerede geleceğim? Doğru söylüyorsun.
Onun için e, vaktimiz müsaitken, ondan sonra sağlığımız, sıhhatimiz de yerindeyken, sizin gibi de arkadaşlar varken böyle bir gezi yapalım dedik.
Allah razı olsun hocam. Biz de sizden memnunuz.
Yani ondan sonra çok da bir para değil yani. Milletin şimdi ben Abu Dhabi'ye gitti, şuraya gitti, buraya gitti, şu kadar para harcadılar ama yani zannediyorum ki elli altmış bin lirayla komple geziyi bitireceğimizi zannediyorum yüzde doksan.
Çünkü mazot bedava hocam.
İşte onu diyorum işte, kilometreye bin lira. Bu zamana kadar, buraya kadar yaktığımız mazotu akşam baktım. altı bin beş yüz lira yapmış.
Türkiye, Irak, Kuveyt.
Türkiye, Irak, Kuveyt, Katar, Bahreyn, Abu Dabi.
Oo maşallah.
Şimdi de Dubai'ye gideceğiz.
Ya maşallah ne yapmışlar adamlar ya.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Hacı, para olan. Para olan. Nereye, nereden gideceğiz salat namaz?
Salah sudah, sudah.
Buradan mı?
Sudah, sudah.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Walaikum.
Nasılsın? İyiyim dedi adam. Bak Türkçe biliyor.
Ha. Salat daha var. Yarım saatten fazla var.
Hocam suya giriyorum. Hocam suya giriyorsun. Suya suya.
Ne suyu lan?
Öyle gibi aynı. <laughs>
Excuse me.
Namaz,
Salim Jump.
Ha namaz.
come this side.
Salim Jump. Dur bir gezelim, ezan okunsun bir ondan sonra, tamam mı?
You come and take picture from here.
Dışına çıkmayın diyor.
Ha.
Oğlum biz Müslümanız evlat. Bak o hanımefendi. Çekeyim mi lan?
Evet Salim Cam.
Ha?
Salim Cemaat'i çıkartıyorlar.
O bak şu Karanavla bak e, security. Bak o şey, bak tamam. Bu Saracıklı e, şey alçaklı Çerkezlerinden
Haynapa hacı abi haynapa.
ne oldu Salim? Memnun mu dedi? E ben sana dedim kendileri bildi diye ama sen aha kendileri bildi.
İpin dışında kalacağım diyor hocam.
He?
İpin içerisinde duracağım.
Ha, ipi ucu kuşun elinde yani.
Şimdi burası
Burası Abu Dhabi'nin en büyük en büyük camisi.
Abu Dabi.
Çok para harcamışlar. Çok da güzel yapmışlar yani. Harika bir cami. Harika bir cami ama gezdim şimdi Müslüman olarak şuraya ayak basıp da gezdim ya. İşte şurayı nasıl sınırladılar bizi.
Neyse içeri gireriz
Ya.
Yani ben de onu anlamıyorum.
inşallah ha hocam.
Yani bunu bu kadar yapıp da buraya adam namaz kılıp basamadıktan sonra.
Ama gerçekten süper bir cami. Hadi fotoğraf çekinelim de şuradan.
Ya bu hıyarlar var ya, bu masrafları.
Gelin bakayım.
Şimdi bunun e, tabanlardaki e, mermerler bile parça parça oyulmuş, şu parça bu parça desen çıkartılmış, kesmiş, yerleştirmiş.
Hı. Evet. Parça parça, şu parça, şu parça. Yok yok kesmiş, kes, kesil, hep kesilmiş.
Renklerden la, lale laleye benzer figürler var.
Bütün hep.
E, çiçeklere benzer figürler var mı ya?
Bak.
Yapmış adamlar ya.
Buraya bak.
Bak şimdi.
Şuraya.
Ya şu cam şeyleri yapıyorlar ya.
Şuraya tutuyor musun bak?
Ne diyorlar ona cam?
Şu ayrı, şu küçük ayrı, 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 şu ayrı bak. Şu ayrı şuradan şöyle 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 şuraya kadar. Yani buna nasıl para harcadım böyle? Şunda kaç tane bak. Şunların hepsi ayrı.